Plugin yani eklenti sekmesindeyim. Şu an bomboş görüyorsunuz. Eğer uygulamayı yeniden ilk kez oluşturduğumda Bubble'ın boilerplate'ini seçseydim buraya bir iki seçenek gelebilirdi. Plugin eklenti nedir? Bu <clears throat> WordPress'e aşina olanlar zaten biliyordur. Olmayanlar için söyleyelim. Sizin uygulamanızın esnekliğini %1 milyon kez büyütecek bir şeydir, özelliktir. Add Plugins düğmesine bastığınızda plugin kütüphanesine ulaşırsınız. Örneğin Bubble'ın kendisine ait bir ikon seti vardır. Favicon'lar. Şurada ikon setimiz nerede? Şurada. Bunların tasarımını beğenmiyor olabilirsiniz. Yani kötü çünkü zaten. Çoğu zaman pek kullanılmıyor. Favicon'lar yerine daha çok insanlar <clears throat> ilk burada gelen seçenek gibi Ionic Elements ya da Material Icons kullanıyorlar. Install dediğiniz anda Ionic Element ikonları anında bakın yerine yerleşti, görsel elementler olarak oturdu ve bana oldukça büyük bir ikon kütüphanesine daha sahip olmamı sağladı. Şimdi pluginlerin çok eklemenin faydası nedir, zararı nedir, ne cinsleri var, bunlara biraz değinmeye çalışacağım. Ama net bir bilgi vereyim. Normal şartlarda sayfanızda, uygulamanızda kaç tane plugin olduğunun bir önemi yoktur. Plugin kütüphaneleri, yani ek kodlar ya da ek ikonlar ya da benzeri noktalar, eğer bir sayfada onu çağırmıyorsanız, örneğin çağırmaktan kastım şu, bu sayfada Ionic Icon'ı çağırmıyorsam eğer, burada durmasının ya da plugin kodlarının uygulamaya eklenmesinin aslında bir zararı yok. Yine de bunu garantiye almak adına ne olur ne olmaz diyelim, herhangi bir durumda ihtiyacınız olmayan pluginleri silmekte de fayda vardır. Hem daha sonra kafa karışıklığınız da ortadan kalkacaktır. Pluginler çok çeşitli. Şurada göreceğiniz gibi action type'ları var, API tiplerinde var. Buna göre filtreleme, arama yapabilirsiniz. Ona göre kategoriler ve benzeri kendi içinde kategorilerini de ayırmışlar. Ona göre seçebilirsiniz. Ama örneğin pricing var free ve premium olarak. Burada bir filtreleme yaparak Stripe ya da iyzico gibi diğer pluginlere ulaşabilirsiniz. Plugin'i Bubble'a eklediğinizde neredeyse çalışan, bakın örneğin çok kullanıldığı için şu an kullanıma göre sıralandığı için en çok Ionic Element kullanılıyormuş. Daha sonra da API Connector plugin'i. Toolbox karşıma geldi. Toolbox'ı kullanarak JavaScript kodlarınızı Bubble'ın içine buradan da ekleyebilirsiniz. Yine de ona küçük bir uyarı yapmış olalım, ipucu vermiş olalım. Eğer Toolbox'ı kullanıp JavaScript eklerseniz uygulamanıza ve uygulamanızda diyelim bir bug var. Bubble tarafından olduğunu düşünüyorsunuz. Sizin hatalarınızdan kaynaklı olduğunu düşünmüyorsunuz. Bubble gelip baktığında eğer orada bir JavaScript görürse uygulamanızla ilgilenmiyor. Diyor ki custom JavaScript kullanmışsınız. Bizim kodlarımıza çakışan bu olabilir. Biz buradan sonra size bug desteği veremeyiz diyorlar. Eğer gerçekten custom JavaScript'e cidden ihtiyacınız varsa bunu plugin builder kullanarak bir element plugin elementi haline getirmeniz, plugin haline getirmeniz ve kendi uygulamanızı tanıtmanız en doğru yöntem. Bu durumda Bubble incelemelerine devam eder. Plugin Builder ile ilgili Efe en azından neyin ne anlama geldiğini ne değinecek bir kurs hazırlıyor sizin için. JavaScript bilenler de o kurstan yararlanabilirler. Örneğin uygulamamda diyorum ki kullanıcılarım sosyal medyayla giriş, sosyal medya hesaplarıyla giriş yapabilsinler, kayıt yapabilsinler. Bu durumda yapmam gereken, Gmail yazdığımızda bakalım bir şey geliyor muymuş? Google yazalım. Google işte let users login with their Gmail accounts. Install dememle beraber artık uygulamam kullanıcımın sosyal medya ağıyla hesabıyla giriş yapması ya da kayıt olmasına yardımcı olacak hale geldi. Bitti, bu kadar. Bir sosyal medya hesabıyla giriş yapma, en azından Gmail ile giriş yapmak için. Tabii yapmanız gereken Google tarafında işlemler var. Oradan App Secret ve App ID ya da API key'inizi alıp eklemeniz gerekiyor. Bir de plugin yükledikten sonra nasıl çalışacağına dair fikriniz olması açısından yapılması gereken bir iki nokta daha var. Yani dikkat etmeniz gereken bir, bazı pluginler aynı bu şekilde editöre yerleşirler. Hemen buraya gelirler, görsel olarak kullanırsınız. Bazı pluginler örneğin Gmail'la giriş yapıp kaydolma işleminde bir aksiyon tipindedir. O da event ekleyelim. Pages loaded diyelim. Saçma sapan bir event oldu ama olsun. Sign up login with a social network. OAuth provider Google. Gördüğünüz gibi input ve benzeri şeyleri verdiğimde, bir butona bastığımda burada şu anda API key'lerim olduğu için göremeyeceksiniz ama hatta onun içinde issue gelmiştir muhtemelen. Evet. API key'lerimiz olsaydı sadece bir butona şu aksiyonu tanımlamam yeterli olacaktı. Böylece Google'a gidecekti. Kişi kendi hesabını seçecekti, dönecekti. Hesap varsa Bubble'da giriş yapacaktı. Hesap yoksa sıfırdan bir hesap oluşturacaktı Bubble tarafında. Şuradan bir recipe, bizim yaptıklarımızdan birine göz atalım. Recipe Food API. Bir API'yi biz plugin haline getirmiştik. Şöyle subscribe diyelim. Confirm diyelim. Şimdi pluginleri falan denemenin yolları biraz şey. Ücretsizler sorun değil. Çatır çatır uygulamanızı ekler kaldırırsınız. Ama ücretliler de eğer şablon ya da ajans hesabınız yoksa orada görüyorsunuz şu anda 19 dolar tek seferlik, 3 dolar aylık bir fiyata sahip. Bu şekilde ödemeniz gerekiyor. Ama bunun iyi yanı bu şu, kullandığın kadar öde çalışmakta Bubble. Mesela merak ettiniz, Recipe Food API ile ilgili bir şey yapabilir miyim? Ya da aklınızda bir uygulama fikri vardı, Recipe'yi kullanmak istediniz.
Baktınız fiyat yüksek geldi. İşinize yarayıp yaramayacağınızı bilmiyorsunuz. Sorun değil. Girin. Yarım saat, 1 saat, 5 saat, 10 saat, bir gün, 3 gün ne kadar kullanırsanız kullanın. İşinizi görürse kullanmaya devam edersiniz. İşinizi görmezse kaldırırsınız. Bu durumda kullandığınız kadar ödersiniz. Yani bir günse bir gün, minimum bir gün olmak üzere Bubble fatura eder size. Hesabınızdan kesilir, para iadesi yapılır. Az önce bahsetmeye çalıştığım nokta buydu. Recipe büyük bir API çağrısı vardı. Aynı zamanda custom JavaScript'ler kullanılmak zorundaydı. Bir pluginlerde de bahsettiğim gibi şimdi bakın burada data calls olarak çalışıyor bazı ürünler. Bazı çağrılar action olarak çalışıyor. Data call nedir? Data call, bunun her birini ayrı ayrı anlatmak gerekiyor. Şöyle bir grup seçelim. Bildiğiniz gibi type of content ve data source'u var. Clear. Get data from an external API. Böylece data call dediği nokta budur. Bakın bir sürü çağrı cinsi buraya yerleşmiş recipe ile ilgili. Action, az önce Google Gmail üzerinden anlattım. Eğer action varsa buraya yerleşir. Recipe'yi arattığımda onunla ilgili her şey geldi. Bir de yine başka bir plugin ekleyelim. Wonderful Image Slider. Ücretsiz bir plugin bu. Bubble'ın kendi slider'ı yetersizdi. Kendimizinkini yaptık bu nedenle. Burada da bir plugin yüklendiğinde yine her plugin için geçerli olmamakla beraber bazı pluginlerin elementini Wonderful Image Slider sayfanıza çizdiğinizde şurada zaten eventleri ve aksiyonları olduğunu görebiliyorsunuz. İşte element Wonderful Image Slider, bunu sayfaya çizmeden önce baksaydım event tarafına elementlerle ilgili kendime hiçbir şey bulamıyorum. Wonderful Image Slider ile ilgili hiçbir şey yok. Ancak Image Slider'ı sayfaya çizdiğim noktada bununla ilgili elementler gördüğünüz gibi elemente bağlı eventler buraya yerleşir. Aynı zamanda element, şu resmini şöyle alalım. Element Actions. Ayrıca da bakın buraya iki tane ayrı aksiyon geldi. <clears throat> Burada bazı noktalarda şuna da dikkat etmelisiniz. Örneğin ben buraya bir Stripe ekleseydim plugin olarak yine aksiyon olarak yerleşecekti ama o payment kısmının altına yerleşiyor. Bu tabi herkes bu kadar dikkatli değil. Yani bunu yapanlar nereye yerleşeceğine dair bilgiyi Plugin Builder'dan plugin'in yazarı oluşturuyor. Bubble tabi kendi yazdığı için dikkat etmiş, payment'in altına koymuş ama saçma sapan bir yerde görürseniz de şaşmayın. Aklınızda olsun. Evet, bir de Service Page kısmı var. Service Page'e gittiğinizde Wonderful plugin page'leri sayfaya gittiğimizde plugin yazarının verdiği ek bilgileri burada görebiliyorsunuz. Aynı zamanda da bir service linki varsa onun preview'unu görmek zaten Bubble bunu mecbur tutuyor, koymak zorunda. Canlı nasıl çalıştığına dair böylece fikriniz oluyor.